11. sınıflar Güven Matematik kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu sene ilk kez uygulayacağı yeni sınav sistemiyle ilgili sizlere güzel sorular hazırladım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu yeni sınav sistemine isterseniz birazcık bakalım mı? Bakın, yeni sınav sisteminde şöyle Milli Eğitim Bakanlığı yeni senaryolar ortaya koydu arkadaşlar. Bakın, bu birinci senaryoyla ilgili ben yazılı sorusunu hazırladım. Bu ikinci senaryoda olabilir, üçüncü senaryoda olabilir. Ben bu birinci senaryodan 6 tane soru hazırladım. Zaten birinci senaryoda öğretmenlerin 6 tane soru hazırlaması gerekiyor. Tabii ben nelere dikkat ettim arkadaşlar? Bilişsel düzey boyutunda olmasına da dikkat ettim soruların. Bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Sorularımız arkadaşlar pratik tekniklerle çözümünü ortaya koydum. PDF de zaten kanalımızda olacak. İsterseniz kendi yazılı yapıp ondan sonra izleyebilirsiniz. Dilerseniz de hemencecik birlikte bakabiliriz. Evet arkadaşlar, birinci soruya birlikte bakalım. Şimdi olayın pratik tekniklerini vereceğim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimlere tıklamayı da unutmayın. Ve hemencecik başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi işin pratiği şu: 180 dediğimiz nedir? Pi'dir, doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla 90 nedir arkadaşlar? Pi bölü 2'dir. Ha, derece bölü 180, radyan bölü pi de benim ayrıca bir formülüm. Şayet ben şu pratik tekniği kullanamazsam formüllerden hareket edeceğim. 90 çarpı 50 şeklinde yazabilir miyiz? Yazabiliriz değil mi arkadaşlar? Peki 90 nedir arkadaşlar? Bakın 90 dediğimiz pi bölü 2 idi. Pi bölü 2 çarpı 50'den buradan ne gelir? Sadeleşir. 25 pi yapıştırırız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, şu formüle bakın şu anda ben ihtiyaç duymadım. Neden? Çünkü pratik tekniği gördüm. 90'a pi bölü 2 yapıştırdık. Sonucun 25 pi olduğunu hemencecik işaretledik arkadaşlar. Peki gelelim ikinci soruya. İkinci soruda arkadaşlar saniyeyi derece dakikaya çevirmedeki teknik nedir? Bakın şöyle derece yazıyorum sizler için. Derece, dakika ve ne var arkadaşlar en son saniye var. Bakın arkadaşlar, yönümüz bu şekildeyse ne yapacağız? Dereceden dakikaya ilerlerken 60'ta çarpacağız. Aynı şekilde 60'ta çarpacağız. Saniye dakika diyorsa 60'a böleceğiz. Aynı şekilde 60'a böleceğiz. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? Bakın soruya dikkat kesilelim. Saniyeden derece ve dakikaya ilerlememizi istiyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? 2080'i 60'a böleceğiz. Bu 22.080 saniyeydi bu arada. Kaç defa vardır arkadaşlar? 3 defa var. Hemen yapıştırıyoruz. 0, 4, 408'de 60 kaç defa var? 6 defa var. Hemen onu da yapıştırdık. 8, 4. Evet, şu 0 indirdik. 480'de kaç defa var? 8 defa var. Evet, tam çıktı sonucumuz. Burası 0, 0. Burası ne çıktı arkadaşlar? Bakın burası dakika çıktı. Şimdi bakın 368 dakikayı ben tekrar 60'a bölüyorum. Hemen bölelim.
60'a bölersek kaç defa vardır? 6 defa vardır. Ne kaldı arkadaşlar? 8 kaldı. Bakın şurası dakika olduğu için işin tekniği şu. Burası da dakika çıkar. Burası da derece çıkar. Demek ki sorumuzun cevabı neymiş arkadaşlar? 6 derece 8 dakika. Arkadaşlar burada püf noktayı size söyleyeceğim. Bakın püf nokta şu. Şuradaki dakika ise kalan dakika olur. Şayet şurada saniye ise kalan da saniye çıkar. Şurası mesela 1 çıksaydı 1 saniye diyecektim. Bazen burada kafalar karışıyor. Burası dikkat. Yani kalan her zaman bölünenin cinsi şeklindedir. Evet arkadaşlar 3. soruya gel. Pratiği şu. Bizim tabii ki bir bölgemiz olacak. Bakın birinci bölgeden vermiş ve sinüsü vermiş. Bakın bilmediğim değerlerse hemen dik üçgen çiziyorum. İşin pratiği bu. Sinüs x diyor. Sinüs neydi? Karşı bölü hatırlayalım. Hipoydu. Karşı bölü hipotenüs. O zaman 3 bölü 7'yi yapıştırırız bu şekilde. Pisagor'dan arkadaşlar burası ne gelir? 49 eksi 9'dan karekök 40 gelir. Bu da 4 çarpı 10'dan 2 kök 10 olarak çıkar arkadaşlar. Kosinüs neydi arkadaşlar bu arada? Komşu bölü hipoydu. O zaman komşu ne çıktı? 2 kök 10. Hipotenüs ne çıktı arkadaşlar? 7'dir. Olayı yapıştırırız arkadaşlar. Peki dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü sorunun pratik tekniği şu şekilde. Sinüs birinci bölgede nedir arkadaşlar? Artar. Kosinüs azalır. Tanjant artar. Daha doğrusu sinüs ve tanjant özetleyelim artar. Kotanjant ve kosinüs ne yapar arkadaşlar? Azalır. Bir de çok kritik bir teknik arkadaşlar. Tanjant 45 ile 90 arasında her zaman sinüs ve kosinüs de nedir arkadaşlar? Büyüktür. Tanjant burada en büyüktür. Tanjant 0-45 arasında sinüs kosinüsten büyüktür arkadaşlar. Tekniğimiz bu. Sinüs ve kosinüsü birbiri cinsinden yazalım. Hadi bu sinüs 48 olarak kalsın. Diğeri nedir? Yani B dediğimiz nedir? Kosinüs 42'dir. Bakın arkadaşlar sinüs 42'dir bu arada. Bakın arkadaşlar sinüs 48, sinüs 42. En büyük hangisidir burada? Tabii ki A'dır. O zaman B küçük A. Peki tanjant 48, 45 ile 90 arasında her zaman sinüs ve kosinüsten büyük olduğuna göre bu da küçüktür. Ne diyeceğiz arkadaşlar? C'yi yapıştıracağız arkadaşlar. Peki devam edelim arkadaşlar. İki tane uzunluk verilmiş, açı verilmişse diğer kenarı istiyorsa direkt kosinüs teoremi arkadaşlar. Tekniğimiz bu. Bakın iki uzunluk var, açı var ve diğer kenarı istiyorsa kosinüs teoremini uyguluyoruz arkadaşlar. Peki kosinüs teoremi neydi arkadaşlar? Bakın x'in karesi eşittir 5'in karesi artı 7'nin karesi eksi 2, 5, 7 kos 60 arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kosinüs teoremini Pisagor teoremine benzetebiliriz. Bu şekilde benzetirsek zihnimize daha kalıcı olur. Peki devam edelim, işlemleri yapalım. X kare 25 49 eksi. Şurası nedir arkadaşlar? Şurası bakın hemen gösteriyorum. Şurası 1 bölü 2 değil midir kos 60? O zaman ikiler sadeleşir. Eksi 35 olur.
Buradan çıkartırız. X kare ne gelir? Eksi 10 olur. Çıkartırsak 39 olur. Her iki tarafın karekökünü alırsak x'i karekök 39 buluruz ve olayı bitiririz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, sıradaki sorumuz iki tane derece verilmiş ve uzunluk verilmiş. Diğer uzunluğu soruyor. Bu soruların tekniği de arkadaşlar sinüs teoremi. Neden sinüs teoremi? Bakın ben demek ki bu uzunluğu bu açıya oranlayacağım. Bu uzunluğu bu açıya oranlayacağım arkadaşlar. Sebebi bu arkadaşlar. Hemen yapıştıralım arkadaşlar. Şuraya x diyelim hadi. X bölü sin 60. Sonracığıma kök 2 bölü sinüs 45 bölü 2'dir. Peki devam. Kök 2 bölü sin 45 nedir? Kök 2 bölü 2'dir arkadaşlar. Peki burada ne yapalım? Kök 2'leri bakın götürürüz. Peki buradan ne gelir arkadaşlar? X bölü, bunu ters çevirirsek arkadaşlar ya da hiç çevirmeyelim. X bölü kök 3 bölü 2. Burada ne gelecek bunu sadeleştirirsek? Kaç olacak arkadaşlar? 2 olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar bu kez de bakın şu 2 ile şu 2 sadeleşir. X'i kaç buluruz arkadaşlar? Kök 3 buluruz ve olayı bitiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 11. sınıflar sizler için hazırlamış olduğum yazılı sorularının sonuncusunu da çözdüm. Ve yazılıda güzel bir not alacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde izlediğinizde arkadaşlar tüm soruları anladığınızı, anlayacağınızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar arkadaşlar hatırlatıyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimlere tıklamayı unutmayın. Diğer senaryolarla ilgili arkadaşlar vaktim kalırsa onlarla da ilgili arkadaşlar yazılı sorusu hazırlamayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.